Onur dinliyorum dedim.
Sen böyle soğuk, böyle sevgisiz konuşunca ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Dinliyorum dedim. Bir şey mi vardı?
Ben dayanamıyorum Şehrazat. Konuşmamız gerek. Ben böyle olmaya dayanamıyorum.
Akşama konuşuruz.
Akşama kadar bekleyemem, delirecek gibiyim.
Onur lütfen uzatmayalım. İşlerim var.
Senin işlerin bizden önemli mi? Gelip alayım seni.
Telefonum çalıyor. Sonra konuşuruz. Hoşça kal.
Kıskançlıkta biraz ileriye gitmişsin değil mi?
Şehrazat mı söyledi?
Bennu söyledi. Şehrazat'la biraz dertleşmişler. Ben seni iyi tanırım Onur. Kıskançlığın çok can yakar.
Ben çok kötü bir şey yaptım Kerem.
Şehrazat'ın peşine dedektif taktın. Aklım almıyor. Niye yaptın böyle bir şey?
Şehrazat için endişeleniyorum çünkü. En mutlu günümüzde çocuğumuzu düşürdü Kerem. Sonra hastaneye yattı, çıktı. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Doktora gidelim dedim, onu da kabul etmiyor. Sence bu normal mi?
Bırak Allah aşkına ya. Oğlum peşine adam takmanı gerektirir mi bu? O senin karın. Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Sen delirdin mi?
Kerem üstüme gelme, ben aklımı kaçırmadım. Kuşkulanmama neden olacak şeyler de oldu.
Ne kuşkusu? Nereden çıkardın bunu?
Ben bir gün Şehrazat'a gelen bir maili okudum Kerem. Adamın biri çok büyüleyici bir kadın olmuşsun diye yazmış. Düşün, adamın biri benim karıma çok büyüleyici bir kadın olmuşsun diyor. Böyle bir şey senin başına gelse sen ne yapardın?
Karıma sorardım. Niye Şehrazat'a sormadın Onur? Niye bu maili yazan kim demedin? Hı? Sormazsın tabii. Dostum. Kadınlara inanma diyen adamsın çünkü.
Konuşmayacak mıyız peki? Ben sana güveniyorum sevgilim. Bana inan ne olur.
Dakika dakika izletmişsin beni Onur. Dakika dakika. Sokakta, restoranda, ofiste. Evimin bahçesinde bile. Tamam açıkla o zaman. Madem bana bu kadar güveniyordun, neden böyle bir şey yaptın?
Ben günlerdir düşünüyorum. Onur neden böyle bir şey yapmış olabilir diye. Siyah geceden başka bir gerekçe bulamıyorum.
Efendim hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Sadece kahve lütfen.
Bana da.
Peki efendim.
Seni ne kadar çok sevdiğimi anlatamıyorum ki ben sana.
Ben de.
Aşkımıza bir şans daha ver ne olur.
Anlatamıyor muyum? Kaldıramıyorum artık ben bu yükü. Bir ay istiyorum sadece senden. Yeni bir eve taşınıp Kaan'a bir okul buluncaya kadar biz yalıda kalalım. Nilüfer de bizimle kalsın. Sonra Kaan'ı alır giderim.
Ben gitmenizi istemiyorum Şehrazat.
Güvenmeyen bir adamla evli kalamam Onur.
Son sözüm bu mu?
Bu olmamasını çok isterdim. Ama son sözüm bu.
Siz kalın o zaman evde, ben giderim.
Peki. Görüşürüz. Merhaba Firdevs.
Hoş geldiniz Şehrazat Hanım.
Hoş bulduk. Çocuklar uyudu mu?
Biraz zor oldu ama uyudular sonunda. Evde huzursuzluk olunca çocuklar hissediyor tabii.
Bir şey mi demek istiyorsun Firdevs?
Yo, hayır da...
İyi geceler o zaman.
Aklı başında hiçbir şirket her ne sebeple olursa olsun 3 aylık bir elemanına 150 bin dolar para vermez. Ama ben veririm. Tabii bir bedeli var. Benimle bir gece.
Kabul ediyorum.
Siyah giymişsiniz.
Gece de siyah diye düşündüm.
Ey katı yürekli sevgili. Bakışlarının fırlattığı oklar yüreğimin kanını döktü. Geceden daha siyah gözlerinin kurbanı olduğumu bilmiyor musun? Senin aşkımızla dolu o tatlı yüreğini böylesine katılaştıran şey gururundur. Ben o gurura taparım. Bilirim ki o gururdur seni gökyüzüne çıkaran, yıldızların yanına yakıştıran. Ama bana acı. Senin aşkınla öğütülüp toz haline gelmişken dudaklarının bir dokunuşuyla yeniden hayata dönebilirim. Ey katı yüreği aşkımızla atan güzel sevgili, bana merhamet et, bana acı, bana acı.